Arkadaşlar yine bir tane sorun çıktı. Yani yine botlarla mı oynayacağız?
Yok arkadaşlar.
Yok, kamerayı
Yok, biz tatlı Tamam oğlum, bırak.
Aşamalı oynuyoruz.
Bu sefer ben yapabilir miyim?
Yok.
Gel. Arkadaşlar şimdilik ben yapacağım.
Arkadaşlar bakın.
Yok.
Arkadaşlar bak.
Yok ben bunu seçiyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Buradaki biziz.
Knockout. Knockout oynuyoruz. Lolo, Drago, Edgar aldı. Aldık. Rakip kimi aldı bakalım.
Oo.
Meg, Miko, Lola almış. Biz Drago'yla yağdırıyoruz. Dra öldü be. Bizimki öldü bakın. Yüz ifadesine bak.